Yemen'de, Irak'ta, Suriye'de bugün yaşanan bu sıkıntıları yaşıyor olmazdı. Ve tabii ki bugün de milli görüş olarak diyoruz ki zararın neresinden dönülse kârdır. Bu çerçevede hükümetimizden İslam alemiyle ilişkileri güçlendirmeye devam etmesini bekliyoruz, ifade ediyoruz. Körfez ülkeleriyle atılmış olan normalleşme adımlarını çok değerli görüyoruz. Özellikle Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ilişkilerin geliştirilmesini olumlu buluyoruz. Mısır yönetimi ile kurulacak olan ilişkilerde ülkedeki milyonlarca Müslümanın uğramış olduğu zulümlerin ortadan kaldırılması için gerekli çağrının yapılması, gerekli çabanın gösterilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ve yine milli görüş olarak çok sevindiğimiz, çok kıymetli bulduğumuz İslam alemindeki diğer bir gelişme, İran İslam Cumhuriyeti ile Suudi Arabistan arasındaki yakınlaşmadır. Bu yakınlaşma Siyonizmin planlarını bozacak bir yakınlaşmadır. Yıllar sonra İran ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi adımları, resmi temasların yeniden başlaması İslam alemi için, Orta Doğu için son derece olumlu bir gelişmedir. Bu noktada Türkiye'nin de tarihten gelen misyonu doğrultusunda üzerine düşenleri yerine getirmesi, İslam aleminin birlik ve beraberliğine yönelik adımlara öncülük etmesi, D sekizin canlandırılması için gerekli adımları atması ve asıl hedef olan elli yedi Müslüman ülkenin bir araya toplanacağı D altmış hedefine ulaşmak için gereken adımları Türkiye'nin atması gerekmektedir. Bu söylediklerimizi Cumhur İttifakı'yla yapmış olduğumuz, AK Parti ile yapmış olduğumuz mutabakatta da dış politika bahsi içerisinde yer vermiştik. Bu adımların atılması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz ve bunların takipçisi olacağımızı da söylüyoruz. Bu noktada bir kez daha çok değerli il başkanlarımıza, çok kıymetli genel başkan yardımcılarımıza, genel başkan vekilimize, çok değerli basın mensuplarına teşekkür ettikten sonra inşallah çeşitli siyasi partilerden yeniden Refah Partimize gerçekleşecek olan katılımlar için katılım törenini başlatmak istiyorum. Cenab-ı Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Yeniden Refah Partimiz kurulduğu günden bugüne kadar olduğu gibi bugün de en hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Türk siyasetinin parlayan yıldızı olarak emin adımlarla yoluna devam ediyor elhamdülillah. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin. Toplantımız hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Evet Sayın Genel Başkanım, yüksek müsaadelerinizle muhtelif siyasi partilerden yeniden Refah Partimize katılan kıymetli isimleri takdim ediyorum. Kıymetli konuklarımız, e, anons ettiğimiz isimlerin sahneye ulaşmalarında e, yardımcı olmanızı istirham ediyoruz. Bolu Seben İlçe Başkanı Sayın Elif Öztürk. Bolu Merkez İlçe Başkanı Sayın Aynur Çelik. Bolu Mudurnu İlçe Başkanı Sayın Ercan Öztürk. Çok özür dilerim. Türkiye Değişim Partisi Bolu Seben İlçe Başkanı Sayın Elif Öztürk. Türkiye Değişim Partisi Bolu Merkez İlçe Başkanı Sayın Aynur Çelik. Bolu Türkiye Değişim Partisi Bolu Mudurnu İlçe Başkanı Sayın Ercan Öztürk.
İle gelecek baharda bize engel
Evet, bir yandan devam ederken diğer misafirlerimizi anons ediyorum.
adil bir düzenle özlenen
Türkiye Değişim Partisi Çorum Merkez İlçe Başkanı Sayın Sercan Keser. Türkiye Değişim Partisi Ümraniye İlçe Başkanı Sayın Hatice Urgun. Türkiye Değişim Partisi Ayvalık İlçe Başkanı Sayın Cesim Bedircan. Türkiye Değişim Partisi Kartal İlçe Başkanı Sayın Anıl Erden.
Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan
Evet kıymetli misafirlerimiz, Afyon Final Eğitim Kurumları sahibi ve tarih öğretmeni Sayın Şükrü Aygün. Afyon Salar Beldesi M H P eski üç dönem belediye başkanı Sayın Halil Aygün. Afyon Koca, Kocaöz Beldesi Fazilet Partisi ve M H P eski belediye başkanı Sayın Ali Zıbak. Afyon Ticaret Odası eski başkanı ve iş insanı Sayın Mustafa Sarıdere. Yine Afyon'dan avukat Musta, Mustafa Okay. İş insanı Mustafa Çiloğlu.
Sağlam gelecek ile, seninle birlikte güzel günlere, geçmişin izinde
Evet sayın katılımcılarımız, rozet takmasının ardından inşallah bitimde toplu şekilde bir fotoğraf alacağımızdan katılımcıların tamamının inşallah sahne çevresinde kalmasını istirham ediyoruz.
yeniden barışa, yeniden refaha, herkesi kucaklayan bir bakış gerek.
Ve yine Türkiye Değişim Partisi Trabzon İl Başkanı Sayın Mesut Tosun.
Fatih Erbakan'la Yeniden refaha.
Türkiye Değişim Partisi Rize İl Başkanı'na vekaleten Sayın Rize İl Başkanı Ahmet Balcı Bey'e vekaleten Sayın Samet Mengüç.
Fatih Erbakan'la
Türkiye Değişim Partisi Sivas İl Başkanı Sayın Osman Çakır.
Herkesi kucaklayan bir bakış gerek.
Türkiye Değişim Partisi Artvin İl Başkanı Sayın Sinan Gökten'e vekaleten Sayın Cevdet Ertem. Kayseri'den gelen misafirlerimiz ulaştı. Türkiye Değişim Partisi Karaman İl Başkanı Sayın Cafer Toker. Türkiye Değişim Partisi Aksaray İl Başkanı Sayın Serdar Çoban. Türkiye Değişim Partisi Bolu İl Başkanı Mithat Eser. Memleket Partisi Adıyaman İl Başkanı Sayın Muzaffer Yıldız. Adalet Partisi Tekirdağ İl Başkanı Sayın Abdülmecit Gökdağ.